Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cumhuriyet 102 yaşında, aradan geçen bu 102 yılda biz neler yaşadık? Cumhuriyet hangi sınavları verdi?
Cumhuriyet'in tabii ki kurulduktan sonra özellikle isyanlar meselesi bizi bir hayli zorladı ve yıprattı. Şimdi isyan deyip geçiyoruz, hani böyle birkaç gün sürdü gibi geliyor bize ama belirli bir grup, belirli bir kenti, bir yeri, bir bölgeyi ele geçiriyor ve devlet otoritesini sıfırlıyor. Sıkıntılı yani. Hem dışarıya karşı da sıkıntılı. Devletin gücünün anlaşılması bakımından bu bağlamda sınandı. Yine darbeler de sınamıştır. Yani onu da belirtelim. Özellikle 60 darbesi. Hani ülkenin seçilmiş başbakanı ve bakanları idam edilmiştir ve maalesef Cumhuriyet adına yapılmıştır bu yapılanlarda. Keza 80 darbesi. Hani uzatabiliriz bunu. 28 Şubat'ı da bunun içine katabiliriz. İnanılmaz sıkıntılı şeyler yaşandı ve bu yapılan bütün zorbalıklar da hani Cumhuriyet adına yapıldı. Hani daha yenilerde 15 Temmuz darbe girişimi de bunu da eklemlendirebiliriz ki eklemlendirmemiz de lazım. Bu noktada bu tip badireler atlatılmıştır ama şunu her zaman söylüyorum açık yüreklilikle. Şu kapıdan çıksak, 10 kişiye sorsak, desek ki biz Cumhuriyet'ten vazgeçtik, saltanatı geri getireceğiz vesaire bir soru sorsak, 10 kişinin onu da ya bizde meczup gözüyle bakar ya da olur mu öyle şey diyecektir. Bu bağlamda da hani Cumhuriyet fikri halkın tamamında yani destek bulmuştur ve bir iman meselesi haline de gelmiştir diyebiliriz.